Orası iyi, gidip bir şey yapmak lazım.
Boş alanı buldun. Oyna bakalım. Hadi.
Yamuldu. Şöyle gidiyor artık. Dur.
Bak bir şey çekiyoruz. Sen hemen işi bozdun yani.
En baştan çekeriz. Şu suyu iki dakika. Bir dakika. O beynimde kaldı.
Arabaya çarpma. <laughs>
Ya tabii.
Hadi geçmiş olsun. Kazayı görüntüledik. <laughs> Aferin sana kızım. Nasıl becerdin böceğim?
Bir şey olmaz.
Dizinde var mı bir şey? Evet. Tayt yırtıldığına göre. <laughs> Açalım bakalım. Aç dizini görelim. Ha. Ha, iyi bir şey yok. Yırttın. <laughs> Ne yapma?
Bir şey olmamış. Arkamı da vurdum.
<laughs> Nasıl becerdin böceğim?
Ne bileyim, yırtılmış da.
Evet, kazanın tekrar seyredeceğiz. <laughs>
<laughs> Sakın da annemlere gösterme.
Nasıl gösterme? Çektik.
Ya baba tam şunu yapınca küt yapıştım yere.
Hadi bakalım. Hadi dikkat et kendine.
Bir daha inşallah düşmem.
<laughs> Hadi bir daha düş.